dokuz Eylül'de BİM mağazalarında satışa sunulacak aktüel ürünlerden bazılarına hadi gelin birlikte bakalım.
beş yüz gramlık bakın arkadaşlar Züber'in bu ürünü geldi. Fiyatı da üç yüz yetmiş beş lira. Ürün yalnız beş yüz gram, bilginiz olsun. Yine üç yüz elli gramlık bakın böyle Milka var. Bunun da fiyatı yüz on dokuz lira. Popkek'in böyle şeftalili ürünü var arkadaşlar. Fiyatı da on bir lira. Portakallı Popkek ise sekiz buçuk lira arkadaşlar. Bu kutunun içinde de üç tane oyuncaklı yumurta var arkadaşlar. Fiyatı da otuz beş lira. Şöyle kurabiye çeşitleri var. Damla çikolatalı un kurabiyesi, kandil simidi, elmalı kurabiye. Bunların da fiyatı altmış dört lira elli kuruş. Pasta Villa makarna çeşitleri de yirmi yedi lira elli kuruş. Bu kokosların fiyatı da yedi buçuk lira arkadaşlar. Bu tiramisu aromalı protein bar da kırk beş lira. Bu cinolar da beş lira. Böyle sayı şeklinde olan makarna da arkadaşlar yirmi iki lira elli kuruş. Bu mangal harcı da otuz beş lira. bir kilogramlık bu zeytin de yüz kırk beş lira. Yayla'nın bu bir kilogramlık pirinçleri de arkadaşlar elli yedi lira elli kuruş. beş litre Safya marka mısır yağı da arkadaşlar üç yüz otuz dokuz lira. bin gramlık bu kaşar peyniri de arkadaşlar iki yüz seksen dokuz lira fiyatı. bin beş yüz gramlık Otat marka toz peynirinin fiyatı ise iki yüz yetmiş dokuz lira. bin gramlık Anka marka dilimli toz peynirinin fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. bin iki yüz gramlık yarım yağlı dilimli toz peynirinin fiyatı da iki yüz elli dokuz lira.